Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çınar arkadaşımla bir maç daha yapıyorum. Önceki videoda 8 tane atmıştım. Şimdiki videoda acaba kaç tane atacağım? Gördüğünüz gibi mükemmel tiki takalar. Çok iyi ortalar. Mükemmel kafalar ama.
Arkadaşlar bu oyunda şike var. Soruşturma başlayacak.
<laughs> Arkadaşlar bu oyunda şike var, soruşturma başlasın diyor. Yalan söylüyor. <laughs> Oynayamıyor, oynuyor. Şaka. Evet, Çınar arkadaşımın galiba Çınar X 20, 23 Q onun kanalının ismi de. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalımda ismi ni videoya atınca zaten gözüküyor değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi tam 8 tane, kocaman 8 tane attım ya. Bir kere de 30 tane atsam çok iyi. 8-0 yendim yani, 8 tane atmadım. Yani attım. Attım ama o atamadı. Neymar Junior happy party börek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ronaldo ben buradayım, durun ortadayım diyor. 9 7 17. Oo, 9 7 17. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Messi, Ankara Messi, Cavani. Ne var hocam? Zaten benim kaleci gobel gobel. Göbel. <laughs> Allah, sarı kart geldi. Benim kaleci Göbel ya. Tutar. Bakın izleyin. Kaleci tutmadı. Gördüğünüz gibi kaleci panter panter. Evet, enayi, enayi Sezai gidiyor şimdi. Lionel Pepsi, Messi, Ankara Messi, Messi, Pessi, iyi Messi.
Ankara Messi, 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 Messi. Golü gördünüz mü arkadaşlar? Mükemmel tiki takalar ve sonucunda Cristiano Ronaldo'nun mükemmel golüyle. Şimdi Juan Zikerke. Manuel Akanji'den Kylian Mbappe topu aldı. Mbappe hızlandı, Mbappe. Mbappe şut çekti, gol! Mükemmel bir gol. Mbappe uçuşlarda uçan, kaçan, çok hızlı bir şekilde yine Virgil van Dijk attı bu sefer. Juan Kimmich. Hemen gördü Erling Haaland'ı. Haaland. Haaland. Aa, maalesef gol. Penaltı. Penaltı arkadaşlar. Sizce penaltı. Arkadaşlar penaltıyı sola atacağım. Sola atacağım. Bakalım tutabilecek mi? Hemen atıyorum. Sola attım. Bakalım tutabiliyor mu? Gördüğünüz gibi enayi enayi <laughs> enayi sola atacağımı duydu ve sola atladı. <laughs> Enayi. Ortaya attım. Bu arada manyak. Kanka. Oo. Bir şeyler yapıyoruz biz de ya. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Oh yeah. İlk yarı 5. 5. 4 mü lan, 5 mi? 5. 5 oldu lan, 5 oldu. Ay, hile diyor. Aa, dur avans vereceğim. Da manyak. <laughs> Arka odada çıldırıyor. Aa. Bak görmüyorum. Körüm ben, görmüyorum. Kaleci. Bir tane verdim, avans verdim. Avans verdim. Yok bak ya. Vallahi bir tane attı diye seviniyor. Şimdi 10 tane atacağım, görecek. Arkadaşlar şu anda avansı verdim gördüğünüz gibi. Birazdan da 20 tane atabilirim.
There will be 3 minutes added time.
Evet, 3 dakika verdi. 3 dakikada 3 gol atarsam rekor kırarım.
Ah be. Ama yine ilerledim. 5-1. Daha maç bitmedi. İlk yarı skoru 5-1. İkinci yarıda bakalım neler olacak.
Ne konuşuyorsun lan? Ne konuşuyorsun lan?
<laughs> Geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bağırıyor.
Ne yaptın lan, doğruyu söyle.
<laughs> Şike yaptım. Benim oyuncular çok iyi. Çok iyi olduğu için şike oluyor. Aynen abi. Şaka şaka şike. Şike. Oo, top yarım saatte geliyor. Ronaldo topu bekliyor. Bay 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 bay. Oo. Federico Valverde. Uy uy. Pasa bak be. Kim attı lan onu? Pepsi. Ama bak, dondurma. Seni adamın bacağının arasından pas attı. Size püf nokta söyleyeyim. E-futbolda genellikle şut, yani paslarınızı ara pas olarak atın.
The attendance for this match was 72,300.
Çoğu pasınızı ara pas olarak atarsanız büyük ihtimalle tüm maç, yani yaptığınız maçları kazanırsınız. Ama tek bir şey söyleyeceğim. Ortaları normalde pas olarak atın. Bak gördüğünüz gibi ileri atacaklar, ileri atacak, ileri, ileri. Hemen değiliz biz oğlum. Mükemmel ara pas. Mük ya. Ha şuta basıyorum. Allah. Omuzu bir koydum, çöktü. Happy heavy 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 heavy. Heavy heavy. Oh yeah. Aldı aldı aldı. Aldı. <laughs> Geliyor geliyor. <laughs> Geldi geldi geldi.
Lan hile. Hileye göster lan. Hileye göster lan. Hadi çıkar bakayım.
<laughs> Hile mile yok.
Hadi lan orada yürü git.
Futbolda hile yok zaten.
Aynen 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 aynen. Aynen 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 aynen.
Oğlum bak bu adam ne kadar hızlı koşuyor. Daha yeni öğreniyorum gebeş kaplumbağayı.
Acaba biz niye buna gebeş kaplumbağa diyoruz? Gebeşten mi yoksa gebeş?
Yine.
Yenilir. 7-1. 7-1. Aa, kafanı vurdum duvara. 7-1. Yataklara atmışım. 7-1. Aa, kafamı. 7-1. Offside'ına tüküreceğim ama şimdi hakem. Aa, doğru, offside'daymış. Hadi Manuel Akanji. Nani. Pelikan gibi bacağını açıyor en kısası. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Hocam, hocam. Pua. Lan oğlum ne var? Yok ya. <laughs> Omuz omuza mücadele. Lan ya bir tane daha 8 atacağım, 9 atacağım ya. Of. Oha 87 olmuş dakika lan. Ben o 77 gördüm.
4 added minutes has been indicated.
Ama şuta basıyorum, gördüğünüz gibi yarım saat sonra şut çekiyor. Bu Ronaldo valla satacağım. Kime satsam acaba? Bir saniyede 20 kere söylüyorum. Arkadaşlar. Full var full. Hakemi dinliyorum. Allah'ım yarabbim ya. Full var, hakemi dinliyorum. Ne? Allah kör hakem. Hakemin körlüğü şaka mı? Lan oğlum da İyi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Çınar 23 Q onun hesabı. Gebeş kaplumbağa çok kötü oynuyor. <laughs> Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı
Yorumlara bir dahaki videonun nasıl olduğunu yazın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
unutmayın. Ben şimdi.